Rosie Posie did it again.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün sizlerle BTS üyelerinin eski kız arkadaşları ve eski aşklarını konuşacağız. Bir programda üyeler onlar için anısı olan şarkıyı anlattılar. J-Hope şöyle söyledi. Bugün söyleyeceğim şarkı Dynamic Duo'dan Solo. Geçmişte çok sevdiğim bir kız arkadaşım vardı. Ama beni başka bir adam için terk etti. Çok üzgün bir kalple otobüsteyken MP3 oynatıcıdan bu şarkı çaldı. Ve benim en sevdiğim şarkı. Jimin ise şöyle anlattı. Söyleyeceğim şarkı Taeyang'dan Only Look At Me. Çok uzun zaman önce tek taraflı birini seviyordum. Onun 5 metre yakınında durduğumda yüzüm domates gibi kızarıyordu. Taehyung ise şöyle anlattı. Rain isimli şarkıyı söyleyeceğim. Geçmişte tek taraflı aşık olmuştum. Telefonla arayarak ona itiraf etmek istedim. Ama o gün yağmur yağıyordu. Bu yüzden telefonu açmadı. Çok üzülmüştüm. Otobüsle eve dönerken bu şarkı çaldı. Bu da benim anılarımdan biri. Evet, bugünlük video bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.